Bunu Ali şeye düşünmüyor. Pazar günü için değil bu. İzmir için. Hmm. Evet. Öyle düşünmüş. Konuk sanatçı programı. Olduğun yerden kopup bambaşka bir ortamda, bambaşka insanlarla yepyeni projeye başlamak, bunun devamında ne olacağını bilmeden başlamak hatta. Ve yani buradaki deneyim, buradaki hava, buradaki koku, buradaki yemeklerin bile bu projeye etki etmesi. Gerçekten çok enteresan bir deneyim. Çünkü ben hayatımda ilk defa bu kadar güneyde ve doğuda, aynı ikisi birden güneydoğuda bir yere geldim. Ve hiç bilmediğim bir kültür. Ben hayatım boyunca İstanbul'daydım. Ee, orada işte dijital işler yapıyordum ama burada bakıyorum herkes daha craft, daha el işi. Mesela o çok enteresan. Yani buradan işte kastım da Mardin'deyiz. Ee, burası gerçekten çok yani özüne sadık kalmış bir yer. Kültürleri yaşatmış bir yer. Çok fazla kültür yaşatmış bir yer. Müzede işte gördüm. Ya geçen gün gittik. İşte Asurlardan Romalılara binlerce yıllık kültürler burada geçmiş. Kervansaraylar işte yollar. Ee, ve biz buraya üç tane konuk sanatçı, bir tane de mentor olarak geliyoruz. Önce gezdik. Gördük işte biz burayı nasıl bir şekilde gözlemleriz. Önce turist olarak gezdik hatta. Sonra sanatçı bakış açısıyla gezdik. Neler enteresan geliyor bize. Sonra köylere gittik. Yani şehir, çünkü burası yine de çok turistik aslında baktığın zaman. Bütün e, şehrin merkezleri turistik. Sonra köye gittik. Orada böyle bazı motifler keşfettik. Ee, çok da eskiye dayanmayan hatta. Sonra mağaralara girdik. Orada bu sefer çok çok eski e, motifler, çizimler gördük. Sonra işte bunları şimdi nasıl kullanacağımızı düşünüyoruz. Yani bu projenin sonucunda kesinlikle muhteşem bir şey çıkacağına inanıyorum. Ama e, şeye gelecek olursak, nasıl bir deneyim? Çok enteresan bir deneyim. Yani hiç böyle bir şey görmemiştim. Avrupa'ya gitsen mesela yine bir e, şey olursun, tanıdık bir şeyler görürsün ama gerçekten burada tanıdık hiçbir şey yok bana en azından. Bunu söyleyebilirim. Buradaki yerel sanatçılarla tanışma fırsatımız oldu. Onlar da ne kadar değerli insanlar baktığı zaman. Hiçbir zaman ben onlarla tanışacağımı düşünmem. Yani düşünmem ama olmazdı muhtemelen buraya gelseydim. Ki onların da işlerine bakıyorsun. Gayet güzel. Yani adam evet benim gibi işte İstanbul'da bu kadar fazla yere ulaşamıyor belki. Ama onlar da çok değerli. Bunu düşün, bu düşündürüyor seni yani baktığın zaman. Burada da çok acayip işler yapılıyor. El işini demiyorum sadece. Burada da fotoğrafçılık, video çok ileride aslında. Orada aynı şekilde yapsam ben işte İstanbul'da belki çok da böyle İstanbul'u çok yukarı bir yere koymak istemiyorum ama yani fırsat eşitliğinin işte Bazen olmadığını yine burada da şahit oldum. Ali'nin bazı fantezileri var burada. Burada işte onun mentörlüğünde çalışıyoruz tabii ki. O da bizi yönlendiriyor ve çok da memnunum bu durumda. Ee, işte Burak videocu, Hüma Ses. Ben de daha gerçek zamanlı bir program kullanıyorum. Real time data işleme programı. Yani işte Burak'ın çektiği videoları Hüma'nın kaydettiği seslerle etkileşimli bir halde gerçek zamanlı olarak oynatabiliyor, performans yapıyor, hatta kayıt alabiliyor bir sistem kuruyorum şu an burada. İşte bu işin sonunda da bir tane performansımız olacak. Orada belki gerçek zamanlı olarak canlı ben bu görüntüleri sesle etkileşimli bir şekilde işleyebileceğim ve bu bambaşka bir deneyim haline gelecek. Orada mesela işte benim yaptığım işte de öyle bir güzel etken var. Hani kendin parametreleri belirlemiyorsun. Diyorsun ki şu bilgiyi al ve bu veriye işle. O input'u al, şu datayı al ve onları bir harman şeklinde başka bir şey yap. İşte bu biraz makinenin kararı oluyor aslında ama tabii, tabii ki onun efendisi sensin. Ee, ben o noktada işte bunları birleştiriyorum. Ali de işte performansın o genel kompozisyonu hazırlıyor olacak. Ve işte ortaya daha henüz bilmediğimiz bir şey çıkıyor olacak. Bayağı şanslı hissediyorum bu konuda açıkçası. Ee, şeyleri de gör, aynen. Ee, buradaki işte bazı yakın çevrede ve yine Mardin'de bazı bölgeler var. Çok fazla bilinmeyen, belki de çok fazla ziyaret edilmeyen. Hani onları gösterdiler bize. Onları görme ve deneyimleme ve işte kayıt altına alma fırsatımız oldu. O anlamda çok yardımcı oldular. Ve insan tanıştığım herkesten de çok memnunum. Gerçekten çok samimi, çok tatlı.
Dönerken vursalar ölemem.
Benim mesela kendi habitatımda hep çalıştığım insanlar benim gibi işler yapan insanlar. Hiç böyle farklı disiplinler insanlarla pek çalışma fırsatım olmamıştı. Ve şey olarak da, tarz olarak da çok farklılar bu arada. Benim hiç yanından geçmediğim tarzda işler yapan insanlar ve böyle biraz daha soğuk oldum. Hatta bu insanları görünce biraz daha sempati duymaya başladım o işlere, o tarz işlere ve o yöntemlere diyeyim. Ee, ve çok da sevdim bu arkadaşları. O yüzden yani ileride çalışmak isterim. Bir yandan da bana yeni böyle bir kafa açtılar diyebilirim. Hani sadece benim yaptığım işlerle bitecek diye bir şey yok. Onların yaptığı işlerle çok güzel karışımlar, kokteyller yapılır. Onlar da çok güzel sunulur diye bir şeyi öğrenmiş, anlamış oldum. İnşallah beraber ileride çalışırız. Çok isterim. Bu, bu tarz projelere de katılmak çok isterim ileride yani. Acayip kafa açtı ya.